diyor ki hikayeyi şu an at. Diyorum ki atmayayım. Atarsam benim izleyiciler veya işte limoncular neyse gidecek oradaki yayıncıları rahatsız edecekler diyorum. Ama bazen olmuyor. Bu etkinlik için söylemiyorum bunu sadece. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizde olay yani sizin bunu analiz edip yapmamanız lazım. Gönül ister ki hani beni desteklemek için yapıyorsunuz bunu biliyorum ama beni çoğu zaman aslında mahcup ediyorsunuz. Çoğu zaman şey oluyorum. Ha siktir ya oluyorum böyle hani midem bulandığı zamanlar oluyor. Geçen gün Cyberpunk'ta da bunu yaşadık. İşte bir yer olduğu zaman bu limon muhabbetinde falan da bir şeyin diyorum ya ortası yok bizde. Bokunu çıkarmasak tertemiz olacak ama kitle büyük olduğu için geliyor mesela biri, bir yayıncı arkadaşlarımdan biri söyledi. Çok da mantıklı konuştu geçen gün. Abi dedi biz kitleyi 300-500 izleniyor o arkadaşımız. 300-500 kişi izliyor. Dedi ki 300-500 kişiyi kontrol edebiliyorsun. Edebiliyorum. Ve o kitle sanki çok elit bir kitle gibi gözüküyor ama hani 20-40 bin kişi anlık izlenmeli bir chat'i kontrol edemezsin abi diyor. Yorma kendini diyor. Mantıklı düşününce evet doğru. Ya içinde bin bir türlü adam var. Düşünsene 30 bin kişi, 20 bin kişi bir stadyumu dolduran adam var orada. Yani dünyanın neresine gidersen git o kadar insanı bir araya topla, orada sorun olur. Orada geri zekalısı da çıkar, orada aşırı akıllısı da çıkar. O kadar fazla insan var ki artık insanlar, aynı adamı seven insanlar bile birbirine giriyor. O ona diyor ulan sen niye bunu limonu spamlıyorsun, sen adamı niye rezil ediyorsun falan diyor. Sus lan amına koydum, sana mı soracağım lan, Tuğkan abim için her şeyi yaparım diyor. Diyor ki lan geri zekalı, Tuğkan abi benim de abim, niye onu rezil ediyorsun? Ha siktir oradan amına koydum diyor. O öyle giriyor öyle giriyor, o adamlar beni izleyen adamlar. Çok enteresan. Ve de unutmayın, sizin attığınız her adımı izleyen hater kitle var. Onlar da orada. Bekliyorlar böyle. Mesela biri geliyor böyle, aa limon tayfa merhabalar nasılsınız arkadaşlarım? İyi kardeşim sen Elraenn için limon falan yazıyor. Triggerlanıyor pezevenk, tamam mı? Heh diyor şimdi sırası. Bu chat çok toksik ya. E ulan tabii toksik olur. 300 kişi 200 kişi yok ki orada. Bir sürü adam var. Ne olduğu belli adam var. Al sana geçen gün Ikea'da yaşadığım şeyi anlatayım. Belki izliyordur beni şu an. Selam olsun. Adam 82'li adam. 82 doğumlu adam. Fulya'dan küçük. <laughs> Deli gibi limon tayfayı izliyor. Limoncu adam ya, bildiğin limoncu. Orada da kurumsaldan sorumlu bir kişi. Böyle bir karşılaştık, görüştük. Vay abi ne haber abi, çok da efendi, çok delikanlı, çok düzgün bir adam. Benden büyük düşün. İşte anlatıyor işte diyor şu diyor işte limon tayfada Stranded Deep'te sana domuza nasıl ölürsün falan. Konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Oradan bir tane zıpkın çıktı. Bu kadar. 9 yaşında. Böyle bir sohbet ediyoruz da geldi yanıma. Seni bir yerden tanıyorum dedi böyle. Bak 9 yaşında ha. Nereden tanıyorsun dedim. Twitch evet dedi.
Tamam dedim. Yani biz gülüyoruz orada. Aka da yanımda. Fotoğraf çekineceğim dedi. E gel çekinelim. Çekti fotoğrafı, götüne bile bakmadan gitti. Bak o sahne X1 chat'ti benim için. Darlamayın arkadaşlarla. Abi upgrade'leri almadın, upgrade'leri almadının bir canlandırılmış haliydi yani. O da alfa ya. Seni bir yerden tanıyorum. Fotoğraf çekileceğiz. Çekti gitti. Sonra ileride annesiyle yürürken gördüm böyle. Bir laf attım, bir şey yaptım falan. Böyle bakıp böyle <laughs> yaptı gitti anasını satayım. <laughs> Biz o sırada o 81'li kurumsal sorumlu izleyicimle geziyoruz o sırada. Yani yapabilecek bir şey yok, onu anlatıyorum. E tabi doğal olarak da ne oluyor? Haterlar veya işte ne bileyim başka yayıncılar bu konuyla ilgili biraz laf çakıyorlar. Ne yapayım? Yani yapabilecek bir şey yok. Acaba bazı yayıncı arkadaşlarım kendileri böyle bir durumla karşılaşsa, bu kadar böyle nasıl diyeyim sevgi pıtırcıklarını bir arada görse böyle bir öz eleştiri yapıp kendi izleyicilerine laf söyleyip daha düzgün davranmaları gerektiğini konuşurlar mıydı, yoksa ah siktir et amına koyayım hadi bakayım atın daha çok atın mı yaparlardı bilmiyorum. Ama işte diyorum ya, kişi kendine denk geldiği zaman ona göre hareket ediyor. Yapacak bir şey yok. Ya biraz daha sakin olunması gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir başka yayıncı varken beni ne kadar severseniz sevin. Ne kadar bayılıyorsanız bayılın. Lütfen ekranda bir başkası varken o kişinin chatini kirletmeyin. Rica ediyorum. Limon spamı yapmayın. Ben çıkarım, bir şey olur. 2 dakika atarsın. Yapmak istiyorsanız bir patlar o ortam. Ondan sonra durdurursun. Ama şu da var. Akın akın gelen insan da var şimdi. Onu da hesaba katıyorum. Çünkü bir yandaki insanlar spamlanmıyor oraya, değil mi? Geliyor mesela bir 1000 kişi geliyor önce. Onlar limon atıyor. Arkadan bir 300 kişi geliyor limon atıyor. 1000 kişi geliyor limon atıyor. 1000 kişi geliyor limon atıyor. Ya o mesela chatte görüyorum. Atmayın artık şu limonu amına koduklarım diye altında 2 limon daha geliyor. Onun sebebi aslında o adam zaten onu atmaya yeni gelmiş oluyor. Yani sayı çok fazla arkadaşlar. Kontrol edilebilir bir sayı değil bu. Ama herkes bilinçli olursa, bunun muhabbetini de yapmazsa, merhabalar ya merhabalar arkadaşlar yazmak size zarar vermez. Merhabalar arkadaşlar yaz, yanına bir limon koy. 200 tane limon koyup bam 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 spam yapmanın hiçbir lüzumu yok. Çünkü ben bunu birçok kişinin bilerek ve isteyerek puştuna yaptığını düşünüyorum hala. Rica ediyorum ya. Ya çok zor bir şey değil abi. Biraz şöyle tatlı bir ortam oluşturulabilir burada. Bak atıyor adam ya. Benim chatimde atsın istiyorsa limon bahçesi kursun ya. Bana ne oğlum?
Evet, Lemur gene 60 bin liralık paket açılımı bir şey yapmış. Burada zirve dibine kadar atın oğlum. Başka insanlar yayındayken empati yapın biraz. Ben o kadar rahatsız oluyorum ki mesela önden duyuruyorum, gidiyorum oraya, çaktırmadan izliyorum. Başka yayıncılar var ekranda. Adam chatten bir şey okumak istiyor ve okuyamıyor. Oo limonlar hoş geldi. Limonlar, limon. Hay limonunuzu. Bu oluyor. Bunu yaşattırmayın kimseye. Lütfen. Host atmaktan korkuyorum artık. Harbiden host atmaktan korkuyorum ya. Bir de şöyle host'u atıyorsun. 20 bin 25 bin kişi gidiyoruz. Belki de yaşı daha büyük, daha olgun insanlar çıkıyor. Azalıyor azalıyor. Böyle bir 3 bin 4 bin kişi kalıyor. Kral toksikler kalıyor amına koyayım. Reklam bası, Allah çok tatlısın, Allah seni yerim aldı. Tukan abiyle sevgili olsun abla falan. Anasını sikim diyorum ya, şu yayını böyle uzanarak kapatasım geliyor. Yani bilgisayarına girip tuşa basasım geliyor. Ulan 30 bin kişiden kalmış orada 2 bin kişi ve onlar da sadece toksiklik yapıyor. Sonra oradan biri çıkıyor böyle işte evrenin kitlesi. <laughs> Oğlum bir matematik hesabı yap. Yani 30 bin kişiden orada trolleyen adam olacak. Beni sapık izlemiyor mu? İzliyor. Beni bir tane mal izlemiyor mu? İzliyor, izliyordur yani. Çok farklı bir boyuta geçti artık. O yüzden ses çıkarmıyorum. Alt F4 yapıyorum. Kim ne yaşıyorsa yaşıyor diyorum. Ama kendimce bana düşen şey... Abi anı kutusu bakacak mıyız yeni evde? <laughs> Yeter lan da anı... Nasıl bir içerik bu ya? Her 4 ayda bir anı kutusu mu açacağız? Durduk yere mal olduk. Hayır. İzleyicilerime mal de... Arasında mal olan yok mu? Var. Ben kendi izleyicimden birini banlamıyor muyum sen ne malsın diye? Ne bekliyorsunuz oğlum yani? 2 milyon neredeyse 1,5 ne kimse işte bilmem kaç milyon takipçili kanal. Ya al işte ben malım yaparak espri yapıyorsunuz da bana bu çok şey geliyor ya. Bu benim chatim olmamalı yani. Ama yap ne yapayım? Ne yapayım ya? 6 ay yayıncılığa ara verip sonra gizlice yayın açmaya mı başlayayım yani? Yapabileceğim hiçbir şey yok. Modların iyi çalışması gerekiyor. Modlar basacak abi. Bam bam bam. Baksana 12.200 abonemiz vardı. Tam yenileme dönemi ya. 13.300 olmuş. Adam bunu görüyor mesela. Diyor ki adama işte kaç 35 dakika içinde 1100 tane abone gelmiş diyor. Gidiyor orada diyor ki aboneleri bile okumuyor amına koduğum diyor. Götü kalktı diyor. Altına da cevap veriyor herif. Haklısın kardeşim, ben de 12 aylık abonesiyim. Şimdi onu takipten çıkıyorum şerefsiz diyor. Benim 12 aylık abonem o kadar salak olamaz. Mümkün değil yani. Siz de bunu görüyorsunuz hemen altına sen ne diyorsun amına koduğum falan diyorsunuz. O da ortaya geliyorsunuz işte.
Ah ah, benim bir günlük hayatımı yaşayayım şöyle bir benim bakış açımdan bir görseniz. Bu arada aboneler, dur bakayım şimdi. Kim toksik kim değil göreceğiz. Aşağı odaya iniyorum, bizim chat. Ay bizim Discord. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Evet.
Selam.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin.
Selamlar.
Gerekli ayarlamalar yapıldı mı?
Yapılıyor aşağıda.
Evet, denilebilir.
Evet.
Duyurayım mı yani milleti toplamaya?
Yes.
<laughs> Bir aşağı baksana abi, sen bir şey demene gerek
Tamam.
Yani.
var mı?
<chuckles>